Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet, şöyle göstereyim. Lucky'nin dekorlu bardakları var. Bunlar böyle farklı desenleri de var tabii ki. Bunu da göstereyim sizlere. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunun farklı desenleri var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde. Bakalım farklı başka var mı diye. Böyle bu şekilde de var. Onu da çıkarabilirsem. Evet, şu da çok güzel, böyle canlı bir renk. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Bunlar 570 cc, baya büyük böyle dekorlu meşrubat bardakları oluyor. Ve ayak havluları var. Onu da göstereyim. Bunda böyle iki farklı, üç farklı renk seçenekleri var. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Bunlar 50'ye 70 oluyor. Bunlar da gayet güzelmiş. Evet, bunlar da böyle kaydırmaz tabanlıklar var. Fiyatları 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da böyle ürünler ve kaseler var. Onları da göstereyim. Alinda'nın Lav markasının böyle kaseleri var. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle Lav markasının 215 cc çapında. Evet, burada da şöyle mandallar var. Zambak markasının 20'li olarak satılıyor. Fiyatları ise 29 lira bir fiyatı var. Ve burada da Lav markasının Nisa bardakları var. Çay bardakları bu şekilde, bunlar da kulplu oluyor. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var. Şöyle de tutup göstereyim sizlere. Evet. Ve burada şöyle sedefli boncuk kulplu bardaklar var. Onlar da ikili olarak satılıyor. Groslov markasının. Bunlar da şöyle. Fiyatları ise bunların 124 lira 50 kuruş. Her biri 280 cc çapında böyle kutunun içinde 2 adet var. Şöyle kaldırayım. Şöyle 2 adet var içinde. Fiyatı ise 124 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle ahşap görünümlü Şöyle çizgili sıvı sabunluklar var. Onu da göstereyim. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı 99 lira bir fiyatı var ve Lav markasının şöyle Alinda büyük kasesi var. Bunun da fiyatı 99 lira. Bu da 2050 yani 2 litrelik bir genişliği var. Büyüklüğü pardon. Fiyatı 99 lira bir fiyatı var. Bu da böyle bir ürün. Bu da gayet güzel. Evet, burada da şöyle hazneli temizlik fırçası var. Onu da bir bakalım. Fiyatı 125 lira bir fiyatı var. Evet, bu da şöyle süngeriyle birlikte şu anda kuru değilmiş. Evet, 2 adet süngeri varmış bir de. Şöyle bir ürün. Fiyatı da 129 lira. Evet, bu da böyle şarjlı baharatlık, baharat öğütücü olarak geçiyor. Fiyatı ise 579 lira bir fiyatı var. Şöyle kutudan şöyle de göstereyim. Açma kapama yeri. Düğmesi gayet güzelmiş. Haznesi de bu kadar. Fiyatı 579 lira. Evet, burada da şöyle akım korumalı priz var. Bu da böyle bir ürün. Fiyatı ise 299 lira bir fiyatı var. Ve burada da mini blender seti var. Onu da göstereyim. Bu da şöyle bir ürün. Fiyatı ise 1250 lira bir fiyatı var. Evet, burada bir drone arkadaşlar. Fiyatı ise 1999 lira bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde bir ürün ve burada Kumtel'in şöyle tost makinesi var. 2000 voltluk, 180 açılır. Yeni böyle. Bu da fiyatı 1575 lira bir fiyatı var. Ve şöyle yedek WC kağıtlı çöp kovası ve fırça seti var. Bu da görselliği böyle olduğu gibi fiyatı 599 lira bir fiyatı var ve kapı askılıkları var. Bunlardan şöyle ürünler göstereyim size, bir tanesini çıkarabilirsem çıkaracağım böyle. Evet, böyle bir askılık, fiyatı ise ne kadarmış? 119 lira bir fiyatı var. Vakumlu banyo paspasları var. Bunları da göstereyim sizlere. Bunlar da şu şekilde ürünler. Şöyle çıkarabilirsem. Bunlar da bu şekilde gri ve pembe renkte, fiyatı 119 lira bir fiyatı var.
Evet, burada emici paspaslar var. Fiyatı 75 lira. Hem yuvarlak hem dikdörtgen olanı yuvarlak emaye tepsi de var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da böyle bir ürün. Fiyatı 99 lira. Bu 32 santim çapında. Banyo paspası var. Onu da göstereyim. Bunlar da şöyle Casilda Home'nin iki parçadan oluşuyor. Şöyle farklı renk seçeneği var. Çok güzel böyle yumuşak. Fiyatı da ne kadarmış? 79 lira. Fiyatı da gayet uygunmuş. Şöyle bir de közlemelik var emaye. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise bunun 89 lira bir fiyatı var. Şöyle arka kısmını da göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde ürünler. Evet, burada da banyo paspası var. Pardon, bunun fiyatı 279 liraymış arkadaşlar. Fiyatı yanlış gördüm, bu ikili olarak. Ve bu 79 liraymış şöyle banyo paspası. Bu şekilde. Bunun farklı renk seçenekleri var mı bakıyorum. Evet, varmış. Böyle kaç metrelikmiş? 65'e 80 santim çapında yolluk, fiyatı da 79 lira. Evet, burada da şöyle fanuslu kahvaltılık var. Onu da göstereyim. Oval tepsi var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da böyle bir ürün. Bu da fiyatı 129 lira bir fiyatı var. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Otantik ve burada kek, pardon, kahvaltı fanusu var. Onu da göstereyim. Evet, şöyle bir göstereyim sizlere kek fanusunu. Fiyatı ise 399 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle bambu kirli sepeti var. Bu da 48 litrelik oluyor. Evet, bunu da çıkarabilirsem sizlere göstereceğim. Fiyatı 399 lira bir fiyatı var. Evet, bu da böyle bir ürün. Şöyle desenlerini gösterebiliyorum. Açık halini gösteremiyorum. Böyle bir ürün. Fiyatı 399 lira bir fiyatı var. Ve kahvaltı seti var. Onu da göstereyim. Evet, şöyle Banette'nin kahvaltı seti var. 12 parçadan oluşuyor. Şöyle göstereyim sizlere de. Böyle 3 parça çıkarabildim. Fiyatı ise 549 lira bir fiyatı var. Şöyle pasta tabakları da var aynı şekilde, onları da göstereyim. Gerçekten de çok güzel böyle bir kahvaltı seti. Şöyle pasta tabakları oluyor. 6 adet. Şöyle kaseleri oluyor. Onlar da 4 adet oluyor.
Ve şöyle küçük kahvaltılıklar da ve en büyük boy servis tabağı da var. Fiyatı da ne kadar? 549 lira. Evet, burada da şöyle oduncu gömlekleri var. Şöyle kadınlar için fiyatları 249 lira. Erkekler için de aynı şekilde. Şöyle oduncu gömlekleri fiyatı 249 lira bir fiyatları var. Şöyle çocuklar için olanı da 240 lira bir fiyatı var. Şöyle üç farklı renk seçeneği var. Bu da böyle kadınlar için olanı. Dokuları da gerçekten yumuşak, çok güzel böyle. Oduncu gömlekleri. Şöyle de açayım bir tanesini. Uzunluğuna falan bakarsınız. Şöyle bir ürün gerçekten çok yumuşak, çok güzel bir gömlek. Ve burada şöyle kaseler var. Krislov markasının 6 adet, fiyatları ise 129 lira bir fiyatı var. Desenleri de böyle gayet güzelmiş desenleri de. Fiyatları 129 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde bir ürünler. Tuvalet fırça çeşitleri var. Bunlar da şöyle farklı çeşitleri var. Fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle fırça çeşitleri var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş ve sabunluk var. Onu da göstereyim ve şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da faraş oluyor. Fiyatları da dediğim gibi 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada kaydırmaz Zambak markasının şu şekilde taburesi var. Fiyatı 79 lira bir fiyatı var ve burada da tek fiyatlı ürünler var. Şöyle vakumlu sabunluklar, şu şekilde de pompa var arkadaşlar. Şöyle musluk başlıkları, fiyatları 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, böyle farklı farklı ürünler var. Çay bardakları var. Paşa Bahçe'nin, onu da göstereyim. Tabakları pardon, çay tabak altlıkları oluyor. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Evet, böyle Aida markasının şöyle Aida çay bardakları var. Paşa Bahçe'nin bunlar altılı olarak satılıyor. Fiyatları 129 lira bir fiyatı var. Ve burada Paşa Bahçe'nin şöyle pinot bardakları var. Bunlar da altılı, dörtlü olarak satılıyormuş.
Şöyle her biri 375 cc çapında, fiyatı 159 lira. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde çay, su bardakları. Şöyle altları da çok farklı güzel bardaklar. Fiyatı 159 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve burada da şöyle meşrubat bardakları var. Onu da göstereyim. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Onları da sizlere böyle göstereyim. Bunların boyu daha büyük oluyor. 495 cc çapında, bayağı büyük bunlar. Onu da göstereyim sizlere. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle alt kısmında bu şekilde bir meşrubat bardağı. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları da 189 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir ürün. Ve burada şöyle simli meyve bıçakları var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 85 lira. Ve şöyle fındık ceviz kıracakları var. Fiyatları ise bunların 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve patates dilimleyicileri var. Bunlar da şöyle fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Grislov markasının tatlı dondurmalık kaseleri var. Onların da fiyatları 119 lira bir fiyatı var. Evet, onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Bunlar da üçlü olarak bu şekilde ürünler şöyle gayet güzelmiş. Bunlar da 250 cc çapındaki şöyle kaseler. Ve bakalım şöyle de deterjan tablet kutusu var. Bunların da fiyatları 129 lira bir fiyatı var. Bunlar da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. Böyle 3 litrelik oluyor. Evet, burada da buzdolabı organize var. Dik olanlar var bunlar. Göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları 69 lira bir fiyatı var. Ve burada şeffaf sepet, bu da daha geniş olanı. Şöyle gösterebilirsem bu şekilde, fiyatı ise 89 lira. Şarjlı şöyle kablosuz şarj istasyonu var. Fiyatı ise 559 lira bir fiyatı var. Ve el feneri var. Onu da göstereyim. Bunun da fiyatı 119 lira bir fiyatı var. Ve burada büyük kase var. Onu da göstereyim sizlere. Lav markası, Grislov markasının şöyle kasesi. Bu da 180 cc çapında. Fiyatı 109 lira bir fiyatı var. Bu da gerçekten de çok güzel böyle kasesi, büyük kasesi. Fiyatı da dediğim gibi 109 lira bir fiyatı var. Ve Boriskat su şişesi var. Onu da göstereyim. Fiyatı 129 lira bir fiyatı var. Bu da cam su şişesi. Evet, bu da şöyle bir ürün. Fiyatı da 129 lira bir fiyatı var. Şöyle su şişesi. Evet, burada da şöyle banyo setleri var. Beşli parça. Fiyatı 529 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle lastik, bir de şöyle ip çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Çeşit çeşit böyle lastik çeşitleri var. İp çeşitleri var böyle. Onlar şu anda görünmedi ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar Sersil'in şeffaf sütyen düzenleyicileri var. Fiyatlarına bakalım. 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da şu çamaşır yıkama filesi var. Şöyle açık bir tane var, göstereyim. Bu ayakkabı filesiymiş, pardon. Ayakkabı filesi 29 lira 50 kuruş ve çamaşır filesi de 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve saç kurutma bereleri var. Bunlar da şöyle şu şekilde ürünler. Fiyatları ise 40 ne kadarmış? 69 lira bir fiyatı var. Nakışlı havlu seti var. Bunlar da böyle ikili olarak satılıyor. Şöyle fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçeneği de var. Kahve tonlarında olanı da var. Onu da göstereyim. Evet, burada da şöyle kadın erkek bereleri var. Fiyatları ise ve çocuk bereleri. Bunlar çocuklar için. Fiyatları 46 lira 50 kuruş. Şöyle 3 farklı renk seçeneği ve kadın erkekler için de 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve oyun hamurları var. Fiyatları 59 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle sesli İngilizce eğitim seti var.
Fiyatı ise şu anda göremedim arkadaşlar bunun fiyatını ama evet, burada da şöyle oyuncak bultak top var. Fiyatı 119 lira. Lisanslı şöyle yapbozlar var. Fiyatı 59 lira. Ve burada da şöyle itfaiye yol seti var. Fiyatı 279 lira. Evet, burada da olta, balık tutma oltası 99 lira. Evet, burada da şöyle prenses bebek var. Onu da göstereyim. Fiyatı 259 lira ve burada da şöyle büyük böyle zürafa oyuncak var. Şu şekilde bayağı büyükmüş. Onun da fiyatı şu anda göremedim. Ve şöyle montlar var. Erkekler için kışlık, fiyatı 999 lira. Organize sepetler var. Şu şekilde valiz organizesi. Fiyatı 79 lira bir fiyatı var. Şöyle Serstil markasının altılı set olarak satılıyor. Oyuncak tırlar var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle fiyatı 349 lira. Ayaklı şöyle temizlik seti var. Fiyatı 129 lira ve oyuncak set var. Fiyatı 149 lira ve oyuncak şöyle araba var. Ve burada da şöyle oyuncak traktör var. Fiyatı 139 lira ve şöyle sürmeli arabalar var. Şöyle çeşitli itfaiye arabası da var. Fiyatı 139 lira ve şöyle oyuncak tırtırlar var. Şöyle metal arabalar var. 89 lira. Şu şekilde domino oyunları var. Şöyle göstereyim. 139 lira. Şöyle de farklı farklı itfaiye arabası var. Fiyatı 159 lira bir fiyatı var ve evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.